Herkese merhaba. Harika bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda 30 soruda Osmanlı Devleti Duraklama Dönemi yani arayış yılları konusunu ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorudayız. 17. yüzyıl Avrupa devletleri arasında ekonomik rekabetin hız kazandığı bir dönem oldu. Bu dönemde Avrupa ekonomisinin ağırlık merkezi Akdeniz kıyılarından Atlas Okyanusu kıyılarına doğru kaydı. Başka bir deyişle Avrupa'nın kuzeyinde bulunan yukarıdaki devletlerden hangileri Güney Avrupa ülkelerine göre ekonomide daha önemli konuma yükseldi? Neredeymiş bu devletler? Avrupa'nın kuzeyinde, yani İngiltere, Fransa ve Hollanda sorumuzun cevabı olacak. O halde birinci sorunun cevabı ne olmalı? Edirne olmalı. İkinci sorudayız. 17. yüzyılda Avrupa devletleri bir yandan dünya ticaretine hakim olma konusunda mücadele ederken, diğer yandan Avrupa kıtasındaki siyasi konumlarını da güçlendirmeye çalıştılar. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri bu dönem Avrupa'sına aittir? Birinci öncüle devam edelim. Kilisenin etkinliği ve bilgi üzerindeki hakimiyetinin büyük ölçüde kırılması durumu söz konusu mu 17. yüzyılda? Evet, bu doğru. Aydınlanma düşüncesi güçlendi mi yine bu yüzyılda? Elbette. Peki bu yüzyılda 30 yıl savaşları yaşandı mı? Yaşandı. Tarihini hatırlayalım. 1618-1648 tarihleri arasında 30 yıl savaşları yaşanmış idi. O halde ikinci sorunun cevabı ne olmalı? Adana olmalı. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşanan gelişmelerden birisi olamaz diye sordum. A şıkkıyla devam etmek istiyorum. Tımarlar hak eden kişilere değil, en fazla rüşvet verenlere tahsis edildi mi? Aman yarabbim. Evet, peki kadılık ve müderrislik gibi eğitim gerektiren görevler bile para ile alınıp satılır hale geldi mi? Yani tam bir trajedi. Peki Osmanlı Devleti Avrupa'nın gerisinde kaldığını anladı ve Avrupa'yı tarzı ıslahat hamlelerine girişti mi bu yüzyılda? Hayır, dikkat edin. Avrupa'yı tarzı ıslahatlar 18. yüzyılda dursun. C'yi işaretledik. Peki devlet hizmetine girme ve görevde yükselmede liyakat prensibinin yerini rüşvet, yolsuzluk ve adam kayırmacılık aldı mı? Söyleyecek laf bulamıyorum. Peki padişahların yetersizliği ve kimi zaman da çocuk yaşta tahta geçmeleri nedeniyle saray kadınları ve onlarla birlikte hareket eden çıkar gruplarının etkisi arttı mı? Etkisi arttı. Trajedi büyük, travma büyük.
O halde 3. sorunun cevabı ne olmalı dostlar? Ceyhan olmalı. Geldik 4. soruya. Osmanlı Devleti 17. yüzyılda hala dünyanın önde gelen sayılı devletler arasında yer almakla beraber bu yüzyılda aralıklarla çeşitli devletlerle mücadele içerisine girerek amansız savaşlara tutuşmuştur. Üzüldüm bak şimdi gerçekten. Peki aşağıdakilerden hangisi bu dönemde Osmanlıların savaştığı devletlerden birisi değildir? 17. yüzyılda savaştığımız devletleri varil diye kodlayabilir miyiz acaba? Evet, bir sakıncası yok. Venedik'le savaştık mı? Evet, Girit için savaştık, bir mücadelemiz söz konusu. 1669 yılında Girit'i aldık. Uydu mu bu yüzyıla? Evet. Peki Avusturya ile savaşlarımız var mı? Var. A harfiyle gitti. 1606 Zitvatoruk, 1664 Vasvar anlaşmalarını hatırlayalım. Peki bu yüzyılda Fransa ile bir kapışmamız ya da savaşımız söz konusu mu? Hayır, şunu bir işaretleyelim, cevap olarak dursun. Peki Rusya ile savaştık mı? Evet, savaştık. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Rusya üzerine gitti. Çehrin seferini düzenledi ve 1681 yılında Çehrin Anlaşması imzalandı. İran'la savaşımız var mı? Serav Anlaşması, Nasuh Paşa Anlaşması gelsin aklımıza. Kasrişin Anlaşması gelsin. Evet, o halde yavru kurtlar, gençler, dördüncü sorunun cevabı ne olmalı? Ceyhan olmalı. Beşinci sorudayız. Eğri Fatih olarak da anılan Osmanlı Sultanı aşağıdakilerden hangisidir diye sordum. Aklımıza hemen 19 kardeşini boğdurttuğu için İstanbul halkının da tepkisini üzerine çeken Osmanlı Sultanı 3. Mehmet gelsin. 5. sorumuzun cevabı o halde ne olmalı? Ceyhan olmalı. 6. sorudayız. 1593 tarihinden itibaren sınır çatışmaları şeklinde başlayan Osmanlı-Avusturya harpleri aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle geçici bir süreliğine de olsa durmuştur diye sordum. Esas alacağımız tarih ne olmalı? 1593. Bu tarihe en yakın anlaşmayı bulacağız. Berlin'in imzalanma tarihi neydi? 1878. Bu olur mu? Olmaz. Ziştovi ne zaman imzalandı? 1791. Bu olur mu? Bu da olmaz. İstanbul Kanuni dönemi aklımıza gelsin. 1532-33. Bu olur mu? Bu da olmaz. Vasvar 1664 yakın mı? Zitvatoruk'a göre yakın değil. Cevabımız ne olmalı? 1606 tarihli Zitvatoruk Antlaşması olmalı. 1593 tarihinden itibaren başlayan, değil mi? Sınır çatışmaları şeklinde başlayan Osmanlı-Avusturya harplerini bitiren anlaşma Zitvatoruk Antlaşması, unutmuyorsunuz. 6 o halde ne olmalı? Edirne olmalı. 7. sorudayız. Yukarıda özellikleri verilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sordum. Öncüllere bakalım. Antlaşmaya göre Eğri, Kanije, Essergon kaleleri Osmanlı Devleti'ne bırakılacak.
Ve Avusturya Osmanlı Devleti'ne harp tazminatı ödeyecekti. Güzel, çok güzel bir madde. Buna karşılık Avusturya'nın Osmanlı Devleti'ne ödediği yıllık vergi kaldırılacak ve Avusturya Arşidükü bundan böyle protokolde Osmanlı Padişahı'na eşit sayılacaktı. Hoşuma gitmedi bu madde ama maddeden aldığım tüyo ile anlaşmanın hangisi olduğunu hatırladım. Eminim siz hatırladınız. Peki böylece Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı Kanuni döneminde sağladığı siyasi üstünlük sona erdi. İstanbul Antlaşması'yla Avusturya üzerinde elde ettiğimiz, Avusturya üzerinde kurduğumuz siyasi üstünlüğü 1606 tarihli Zitvatorok Antlaşması'yla ne yaptık? Kaybettik. O halde 7. sorunun cevabı ne olmalı? Bursa olmalı. Yaşı hatırlayın, 1792 Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettik. 1664'te yine Vasvar Antlaşması'nı kimle imzaladık? Avusturya ile imzaladık. 8. sorudayız. Osmanlı Devleti aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle Ferhat Paşa Antlaşması ile aldığı yerleri İran'a bırakmak zorunda kalmıştır? Ferhat Paşa'nın tarihi neydi? 1590. Ferhat Paşa ile aldığımız yerleri Nasuh Paşa Antlaşması'yla İran'a bırakmak zorunda kaldık. Nasuh Paşa ile elde ettiğimiz ayrıcalığı ise Serav'la kaybettik. Kasr-ı Şirin günümüzdeki Türk-İran sınırını çizen anlaşmaydı. Erzurum Antlaşması zaten çok sonraları yapılan bir anlaşmaydı. O halde 8 ne olmalı? Edirne olmalı. 9. sorudayız. Bağdat Fatihi olarak da anılan ünlü Osmanlı Sultanı aşağıdakilerden hangisidir? 1623-1640 tarihleri arasında Osmanlı tahtında olan sultanımız aklınıza gelsin. Yani Bağdat Fatihi deyince aklımıza cennet mekan Sultan 4. Murat gelmeli. O halde 9. sorunun cevabı ne olmalı? Denizli olmalı. 10. sorudayız. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki anlaşmalardan hangisine aittir diye sordum. Revan ve Azerbaycan İran'a bırakılırken Bağdat ve çevresi Osmanlı Devleti'nde kaldı. Zagros Dağları sınır olarak kabul edildi. Bak, anlaşma hemen aklımıza gelir gibi oldu. Bu anlaşmayla bugünkü Türkiye-İran sınırı da büyük ölçüde çizilmiş oldu. Tabii ki bahsi geçen anlaşma kıymetli arkadaşlar Kasr-ı Şirin Anlaşması olmalı. Bugünkü Türk-İran sınırını çizmiş olan anlaşma da budur. O halde o ne olmalı? Adana olmalı. 11'e geldik. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'da ve bazı eyaletlerde isyanlar çıktı. Bu isyanların başlıca nedeni yukarıdakilerden hangileridir diye sordum. Ekonominin bozulması bu isyanların nedenlerinden mi? Evet. Peki halkın devlete olan güveninin sarsılması bu isyanların bir diğer nedeni miydi? Evet.
Peki 2'ye bakalım. Yetersiz padişahların iş başına gelmesiyle birlikte yönetimde ortaya çıkan bozulmalar yine bu isyanların ortaya çıkmasında bir diğer neden miydi? Elbette. O halde 11. sorumuz ne olmalı? Adana olmalı. Geldik 12'ye. 16. yüzyılın sonlarına doğru ulufelerini ayarı düşük akçelerle almak istemedikleri için 3. Murad'a baş kaldıran Yeniçeriler daha sonraki yıllarda da benzer nedenlerle defalarca isyan ettiler. İstanbul'da ortaya çıkan bu isyan hareketlerinin belli başlıları verilen Osmanlı sultanlarından hangileri dönemde yaşanmıştır? Vakay vak vak değil mi? Avcı Mehmet gelsin aklımıza. Küçük yaşta tahta çıktığı için sık sık isyan eden Yeniçeriler deyince aklımıza 4. Murat gelsin ve Yedi Kule zindanlarına boğdurulan Genç Osman gelsin aklımıza. O halde 12. sorunun cevabı ne olmalı? Edirne olmalı. Geldik 13'e. Devletin Anadolu topraklarında görülen isyanlar Yavuz döneminde Tokat yöresinde ayaklanan Bozoklu Celal'in adından dolayı Osmanlı tarihine Celali isyanları adıyla geçti. Vay be! 16. yüzyılın sonlarına doğru başlayan Celali isyanlarının başlıca nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Yine nefis bir soru. Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane ederek Osmanlı Devleti'ne müdahalesinin tepki çekmesi 16. yüzyılın sonlarına doğru başlayan Celali isyanlarının başlıca nedenlerinden midir? Hayır, bu dursun, bunu bir işaretleyelim. Peki tımar sisteminin bozulması, vergilerin artması, eyaletlerdeki devlet görevlilerinin haksız uygulamaları, tarımsal anlamda kıtlığın yaşanması, savaşların uzun sürmesi bu Celali isyanlarının nedenleri miydi? Evet. O halde 13 ne olmalı? Adana olmalı. 14. sorudayız. Celali isyanları Anadolu'nun sosyal ve ekonomik yapısında büyük sarsıntılara yol açtı. Birçok insan bu toplumsal kargaşa ortamında hayatını kaybederken köyler ve kasabalar harap oldu. Dirlik ve düzeni bozulan köylüler topraklarını bırakıp şehirlere göç etmek üzere köylerini terk etmeye başladı. Osmanlı tarihinde büyük kaçkın olarak adlandırılan bu göç hareketi sonucunda gibi durumlardan hangileri yaşanmıştır diye sordum. Vergiler toplanamadığı için devlet gelirleri düştü mü? Doğru mu? Evet. Peki şehirlerde ise kontrolsüz nüfus artışına bağlı olarak barınma, işsizlik ve suçlarda artış gibi yeni sorunlar ortaya çıktı mı? Elbette bu da doğru. Kırsal kesimde tarımsal üretim düşerken tımar sistemindeki bozulma da hızlanmış mıdır? Evet, o halde 14 ne olmalı? Trajik maddelerden dolayı Adana olmalı.
Geldik 15'e. Sultan II. Osman'ın tahta çıktığı dönemde Avrupa'da aşağıdaki savaşlardan hangisi başlamıştır? Sultan II. Osman, Genç Osman 1618-22 aralığında tahta çıkmış idi. Şıkları analiz edelim. Yüzyıl Savaşları 1337 1453 olur mu bu? Olmaz. 30 Yıl Savaşları 1618 48 Genç Osman dönemine tekabül ettim. Evet, bunu işaretleyelim. Bir kere cevabımız ortaya çıktı. 15 Bursa. Peki 9 Yıl Savaşları 1688 1697 tarihleri uydu mu? Uymadı. Napolyon zaten biliyorsunuz Fransız devrimi sonrası aklımıza gelsin. 100 Yıl Savaşları sonrası ise İngiltere'de York ve Lancaster hanedanlarının yaptığı mücadelede Çifte Gül Savaşlarını aklımıza getirsin. O halde 15 ne olmalı? Bir kere daha yazayım. Bursa olmalı. 16'ya geldik. Aşağıdakilerden hangisi Genç Osman döneminde gerçekleştirilen ıslahat hareketlerinden birisi değildir? A ile devam ediyorum. Başkenti İstanbul'dan Anadolu'ya taşımayı planladı mı? Doğru mu? Evet, bu doğru. Halk ile devlet arasındaki kopukluğu gidermek amacıyla saray dışından evlilik yaptı mı? Ne güzel. Peki C'ye geldim. Avrupa'dan getirdiği uzmanlar sayesinde Yeniçeri Ocağı'nı modernize mi etti? Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Duraklama döneminde biz Avrupa'dan yararlanmadık. Gereksiz giderleri kısarak maliyeyi düzenledim. Evet. Şeyhülislam'ın yetkilerini sınırlayarak ulemanın devlet işlerine karışmasını önledim. Önledi. O halde 16 ne olmalı? Ceyhan olmalı. 17'ye geldik. Sosyal alanda ıslahat yapan, dikkat edin şuraya, ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisi sosyal alanda ıslahat yapan ilk Osmanlı sultanı soruyor ise aklımıza Genç Osman gelsin. 17 ne olmalı? Bursa olmalı. 18'e geldik. Aşağıdaki Osmanlı devlet adamlarından hangisinin ölümüyle Osmanlı Devleti'nde köklü yenilikleri içeren ilk kapsamlı ıslahat programının uygulanması da mümkün olmamıştır? Biraz önce örnek verdik. Soruda da ismi geçti. İkinci Osman'ın ölümüyle, dikkat edelim lütfen. İkinci Osman'ın ölümüyle Osmanlı Devleti'nde köklü yenilikleri içeren ilk kapsamlı ıslahat programının uygulanması mümkün olmadı. 18 Edirne olmalı. 19'a geldik. 4. Murat yukarıdaki düşünürlerden hangilerini Osmanlı Devleti'nin sorunları ve bu sorunların çözüm yollarıyla ilgili raporlar hazırlatmıştır? Evliya Çelebi deyince aklımıza seyahatname gelsin. Evliya Çelebi rapor falan yazmadı. Unutmayınız lütfen. Peki 4. Murat kimlere raporlar hazırlattı? Katip Çelebi ve Koçi Bey'e gelsin aklımıza. O halde 19 ne olacak? 2 ve 3 yani Denizli olacak. 20'ye geldik.
Aşağıdakilerden hangisi Sultan 4. Murat döneminde gerek yazdıkları eserler ve gerekse çalışmalarıyla ön plana çıkan önemli isimler arasında gösterilemez? Lagari Hasan Çelebi roketle füzeyle uçuşun babası bu dönemde miydi? Evet. Peki planörlü uçuşun babası Hezarfen Ahmet Çelebi yine bu dönemde miydi? Evet. Katip Çelebi yine bu dönemin önemli siması mıydı? Evet. Evliya Çelebi yine bu dönemin bir diğer önemli siması mıydı? Evet. Ama Naima daha dünyaya gelmemişti. 4. Murat rahmetli olduktan sonra yaklaşık 15 yıl sonra Naima dünyaya geldi. O halde 20 ne olmalı? Denizli olmalı. 21. sorudayız. Girit Adası Osmanlı donanması ile fethedilen son yer olup yaklaşık 25 yıl süren bir kuşatmadan sonra ancak alınabilmiştir. Vay be! Girit Adası'nın fethi aşağıdaki devlet adamlarından hangisi tarafından gerçekleştirilmiştir? Girit'in fethi deyince Köprülü Fazıl Ahmet Paşa aklımıza gelsin. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa deyince de Viyana bozgunu geliyor idi. Köprülü Mehmet Paşa da şartlar ileri sürerek göreve gelen ilk devlet adamıydı. O halde 21 ne olmalı? Bursa olmalı. Peki geldik yukarıdaki devlet adamlarından hangileri 4. Mehmet döneminde yaptıkları çalışmalarıyla ön plana çıkmışlardır? Tarhuncu Ahmet Paşa ilk denk bütçe, Köprülü Mehmet Paşa ve ondan sonra göreve gelen Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Avcı Mehmet döneminde çalışmalarıyla ön plana çıkan simalardır. 22 Adana olmalı. 23. sorudayız. Osmanlı tarihçileri tarafından Uyvar, Podolya ve Kamaniçe Fatihi olarak da anılan ünlü sadrazam aşağıdakilerden hangisidir diye sordum. Köprülü Mehmet Paşa'yı biraz önce söyledim. Şartlar ileri sürerek göreve gelen ilk devlet adamıydı. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa deyince aklımıza 2. Viyana kuşatması ve alınan bozgun gelsin, yenilgi gelsin aklımıza. Peki Uyvar önünde bir Türk kadar güçlü deyince aklımıza kim gelecek? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa gelecek. 23 o halde ne olmalı? Edirne olmalı. Geldik 24'e. Osmanlı Devleti'nin Avusturya'dan son kez toprak kazandığı ve harp tazminatı aldığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? 1664 tarihli Vasvar Anlaşması gelsin aklımıza. 24. sorunun cevabı ne olmalı? Bursa olmalı. Zitvatork 1606 idi. Ziştovi 1791, Karlofça'da 1699 idi. İstanbul Anlaşması'nda Kanuni döneminde yapıldığını hemen hatırladık. 24 Bursa.
25. sorudayız. Osmanlı Devleti'nin batıda topraklarına toprak kattığı son anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sordum. Tarihini yazarak bir tüyo vereyim ben size isterseniz. 1672 yılında imzalanan Bucaş Anlaşması'yla Osmanlı Devleti batıda topraklarına son kez toprak kattı. 25 ne olmalı? Ceyhan olmalı. Hotin Anlaşması 2. Osman gelsin aklımıza. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına dair kafasında bir fikir oluşmasına sebep olan anlaşmaydı. Prut 1711, İstanbul Kanun dönemi gelsin aklımıza. 18. yüzyılda imzaladığımız ne diyelim son kazançlı anlaşma 1739 Belgrad'da gelsin aklımıza. Şıkları analiz ettik. 25 ne olmalı? Ceyhan olmalı. Geldik 26'ya. Rus Çarı'nın barış istemesi üzerine Osmanlı Devleti ile Rusya arasında aşağıdaki anlaşmalardan hangisi imzalanmıştır? Rusya'nın Osmanlı egemenliğindeki Ukrayna Kazaklarının topraklarına girmesi üzerine bu ülkeyle ilişkiler bozuldu. 1678 yılında sefere çıkan Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Kazakların merkezi olan ve Rus kuvvetleri tarafından korunan Çehrin Kalesi'ni aldı. Rus Çarı'nın barış istemesi üzerine Osmanlı Devleti ile Rusya arasında aşağıdaki anlaşmalardan hangisi imzalandı? 1681 tarihli Bahçesaray yani Çehrin Anlaşması imzalanacaktır. 26 ne olmalı? Adana olmalı. Küçük Kaynarca 1774, Berlin 1878, İstanbul yine 1532-33 tarihini verdik. Yaşta 1792. 26 ne olacak? Adana. 27'ye geldik. Karlofça Anlaşması ile ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır dedik. Mora Yarımadası, Dalmaçya kıyıları ve Ayamavra Adası Venedik'e bırakıldı mı? Doğru mu? Doğru. Peki Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri alma ümidini yitirmiş, elindeki toprakları koruma politikasına yönelmiş midir? Hayır, bu Pasarofça'dan sonra yaşanacak travmadır. Unutmayınız. Bu dursun. Peki Podolya ve Ukrayna Lehistan'a bırakıldı mı? Maalesef Temeşvar ve Banat yaylası dışındaki tüm Macar toprakları Avusturya'ya mı terk edildi? Evet. Anlaşmanın süresi 25 yıl olup garantörü kimdi? Avusturya'ydı. O halde 27 ne olacak? Bursa olacak. 28'e geldik. Sultanahmet Camii 1609-1616 yıllar arasında inşa edilmiş olup mavi renkli İznik çinileriyle bezendiği ve kubbelerin içi mavi ağırlıklı kalem işleriyle süslendiği için Avrupalılarca Blue Mosque yani Mavi Cami olarak adlandırılmıştır. Sultanahmet Camii 17. yüzyılda İstanbul'da yapılmış klasik dönem Osmanlı mimarisinin son büyük eseridir. Nefis. Sultanahmet Camii'nin ünlü mimarı aşağıdakilerden hangisidir? Net bir bilgi sorusu, hemen kızmayın yine. Sultanahmet Camii'nin mimarı deyince aklımıza Sedefkar Mehmet Ağa gelsin yavru kurtlar. 28 ne olmalı? Edirne olmalı.
29. sorudayız. Keşf-i Zünun adlı eserinde İslam medeniyetine ait 15.000'e yakın kitap ve 10.000'e yakın yazar hakkında tanıtıcı bilgiler veren tanınmış Osmanlı aydını aşağıdakilerden hangisidir? Aman yarabbim. Arkadaşlar bu aydınımız Katip Çelebi'dir. Unutmayın. 29 ne olmalı? Bursa olmalı. Diğer şıkları analiz edeyim. Hezarfen Ahmet Çelebi 4. Murat dönemi aklımıza gelsin. Planörlü uçuşun babası. Seydi Ali Reis Hint Deniz Seferlerinin kaptanı deryalarından birisiydi. Muhit, Miratül Memalik, Mirat-ı Kainat eserleri gelsin. Piri Reis deyince Kitab-ı Bahriye gelsin. Lagari Hasan Çelebi deyince de ne diyelim roketle uçuşun değil mi? Babası gelsin. Füzeyle uçuşta deniyor. Hangisi derseniz artık. 29 o halde ne olmalı? Bursa olmalı. Geldik 30'a. Osmanlı Devleti Sultan II. Mustafa döneminde uğradığı aşağıdaki hangi bozgun neticesini istemeyerek de olsa Karlofça Anlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Karlofça'nın tarihi neydi? 1699. II. Mustafa döneminde uğradığımız Zenta bozgunu travmatik bir süreç yarattı. Bu bozgun sonrası istemeye istemeye Karlofça'yı imzalamak zorunda kaldık. 30 ne olmalı? Ceyhan olmalı. Böylece bir soru çözüm videosunda bir kere daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Keyifli seyirler, kolay gelsin.